Sonay Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olasın Betül Hocam.
İyi haftalar.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
<laughs> Sağ olasın. Teşekkürler. Teş Bomba.
İyi.
<laughs> Mucize ötesi diyelim.
Hocam bu aynen. Hocam bu hafta arkonları anlatacaksınız. Bakalım bunun açılımı nasıl olacak?
Hı hı, evet. Aynen. Şimdi gündemi takip ediyoruz Betül Hocam.
Aynen.
Aslında bir önceki şeyde Yahudilik sisteminde kanun değişimini anlatmıştık. Şimdi arkonik sistem bu dünya düzlemini aslında baştan beri dünyaya uyumlamaya çalıştıkları black bot dedikleri bir sıvı. Yapay zeka, yapay şekil, değiştirim ve onlar istedikleri gibi şekillendirmeye çalışıyorlar ama ruhsuz tabii bunlar.
Hı hı.
Antik metinlerde kutsal Tevrat'ta, Kur'an'da ve bu çerçevelerin hepsini görebiliyoruz. Değişkenlik. Çünkü bütün peygamberlerin gelişlerinin safhasına baktığın zaman da aslında dünyanın her bir maske gibi düşün. Değişik değişik ortamlar, değişik değişik kişilere dönüşüyor.
Evet.
Dönüşmüş, yok edilmiş ama bu bizim gelişimiz şey gibi Homo sapiens'ten yani e, bir hayvanın evcilleştirilmesi gibi düşün, değiştirilmiş.
Hı hı.
Ama o yapay değil tabii. Soyumuz gerçek ırk.
Evet.
Homo sapienslerden geliyor. Adem soyu Mu kıtasından geliyor. Mu soyundan geliyor. Cennette aynı şekilde Mu olarak söyleniyor. Cennet yani cennet dediğimiz yer o paranın işlemediği, insanların kötülükten bir habersiz olduğu bir yer.
Hı hı.
Herkesin doğal amacıyla, doğal yaşamınla beraber yaşadığın bir yer olarak düşün. Bugün yaşanan olaylar, geldiğimiz bir yer çok farklı. Üçüncü boyuttan biz yedinci boyuta çıkmaya çalışıyoruz. Şu an beşinci boyuta hani diyelim ki geldik, bir kısmı geçti, bir kısmı geçmedi.
Evet.
Aslında buraya da düşürüldük ayrıca geçmiş Homo sapiens olarak bu dünya düzlemine hani düşürüldük ama doğal yaşarken bir baktık DNA'mızla oynanıyor. Geliş amacımız çok çok farklı yerlerde olmaya başladı. Varoluşumuz aslında evren bambaşka bir yerlere geldi. Çocuklar üzerinde deneyler yapılmaya başladı. Şimdi gördüğümüz hani bu Epstein vakasında biz madde evrende üçüncü boyutta, en düşük boyutlardayız.
Evet.
E, Arkonlar hacklenerek bu duruma getiriyorlar bizi. Arkonlar, hani şeytani sistem bizi bu duruma getiriyor.
Hı hı.
Yani doğal ortamımızdan çıkartıyor bizi. Ve birçok hani belli bir sayımız varken çok çok şu anda 80 milyon insanı geçmiş. Dünyada tabii bunu klonladıkları için çok fazla artış oldukları için kendilerinden cinsleri ürettikleri için de daha doğrusu dört kişiden bir insan diyor mesela.
Evet. Hı.
Klonluyorlar yani.
Arkonlar oluşturduğumuz sistemin devamını bizi bu yaratan yapay zeka durumuna getiriliyor. Fakat biz diyor, biz hacklenmemiz gerekiyor. Yani başa geldiğimiz yere geri dönmemiz gerekiyor. Şu anda geldiğimiz sistem burası. Artık teknoloji de kaldırmayacak.
Evet.
Yani geldiğimiz son sisteme. Bu da nasıl oluyor? Black Book olarak aslında biz beyaz ışığa dönüşeceğiz ama bir taraftan da siyah ışık da var. Hani negatif ve pozitif dediğimiz.
Tabii ki.
Black Book dediğimiz onlar bunlarla uğraşıyorlar. Bu yapay zekayı o şekilde yapmaya çalışıyorlar. Bizi o sistemin içerisine sokmaya çalışıyorlar. Bir taraftan da biz de tekrar hani ışık beden olarak ya biz size yapamıyorlar aslında. Ha, bizleri kullanıyorlar ama sonuçta siyah ve beyaz bir arada olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama şöyle diyor, bizim sözümüz geçecek diyor yani siyah taraf. Yani bu arkon dediğimiz şeytani sistem. Hani eşit şekilde yaşamak, güzel bir şekilde doğayla iç içe yaşamak onlar kabul etmiyor.
Hı hı.
Biz kendi sistemimizi kuracağız. Aynı Firavun'un yaptığı gibi. Yani binalar dikeceğim. Gökyüzüne ben erişeceğim.
Evet. Yakın olacağım ona ben.
E, ben iletişim kuracağım.
Hı hı.
Ben yakın olacağım. Benim dediğim olacak. Ben iletişim kuracağım diyor. Burada işte Adem'in yaratılışı dört evrede, dört türdür diyor. Nasıl dediğinde Adem, bak iblis, şeytan, insan. Yani Allah kadiri mutlak. Ben bir Adem yaratım dediğinde, üstün varlık yaratacağım dediğinde şeytan ne dedi? Ben ona secde etmeyeceğim.
Evet.
İşte secde etmemesinin sebebi de ateşten yaratılmış. Ben yüksek bir bedenim. Ateş dediği de şu andaki balçık dediği o ışığı da söndürmeye çalışıyor. Yani senin nurunu söndürmeye çalışıyor. Yani sende bir ruh var, onu yok etmeye çalışıyor. Ruhsuz bir varlık, robotik bir varlık, zombi gibi dolaşmanı istiyor. Ve onun elinin altında sürekli ne istersen onu yapmaya çalışıyor. Şimdiki kurdukları adaya götürdükleri sistemde böyle, bu şekilde baskı. Şimdi Homo sapiens olarak DNA'larımız değiştirilmiş. Göbekli Tepe'de de orayı görüyoruz mesela Adem soyunun değişimi, oradan üremesi.
Hı hı.
Bak orada baktığında çok 12 ya da işte daha fazla da bir sistem var. Bu dünyaya düşürülen bir sistem, bir canlı olarak düşün.
Evet.
Oradan DNA'sıyla uğraşılıyor, değiştiriliyor ve sisteme entegre ediliyor. Dünyaya yayılıyor yani.
Hı hı.
Anunnakiler dünyaya Taymant, erime eriş bir grubu belli sıkıntılar vererek gezegenleri yok etmeye başlıyorlar. Dünyayı sıkıntı vererek yani time out dediği, erime eriş dediği onların savaşları, bu olaylar, yönetenler, Anunnakiler, Arkonlar ruhu kopyalamaya çalışıyorlar ama bulamıyorlar. Şimdiye kadar bulamadılar. Ama bizim ruhlarımızı gerçekten söndürdüler farkındaysan. Yani ruhsuz bir varlık olarak gençler şu anda bir kısım gençler, bir kısım değil çoğu gençler şu anda şey oldu yani inşallah Temizlenenlerin olmasını diliyoruz. Çünkü yine DNA'ya ihtiyacımız var.
Amin. Evet.
Şimdi Black Goo dediği şey siyah, siyah zift. Arkonlar çıkarmışlar bunları. Her şekle dönüşebiliyor Betül Hocam. Her şekle dönüşebiliyor. Hayvan, bitki, biyorobotlar yapabiliyorlar. Bitkileri fark ettiysen belli bitkiler var. Belli bitkiler ekiliyor. Yani çeşitlilik yok. Hayvanlar yine aynı şekilde robotik süt alıyorlar.
Evet.
İşte plastiklerin içine, yiyeceklerimiz içine plastik konuluyor.
Evet.
Genetiği değiştirilmiş insan soyları, yüzleri değiştirilmiş, estetik adı altında birçok insanların şey yaptıkları görüyorsun.
GDO'lu gıdalar. Evet.
E, insanların genetiği o şekilde değiştiriliyor.
Yeni yeni bir sürü şey çıkmaya başladı.
Ağız, burun bilmem ne değiştirmeye çalışılıyor. Nano boyutta bilgisayarlar antik bak şu andaki bilgisayarlar o antik boyutta da cinler olarak geçiyor. Yani senin o konuştuğun ve hemen aklına gelen ve önüne getirilen şey şu anda bilgisayar değil mi?
Hı hı.
Önümüze hemen geliyor. Ne düşünüyorsan onu getiriyorlar. O zaman o şekildeydi.
Evet.
Ama o şekilde de daha süptildi. Yani sen kötü bir şey yaratamazdın ya da düşünemezdin.
Evet.
Doğaldı. Şu anda öyle değil. Çok ileri gittik o zaman. Yani çok iş, aşırı ileri gittik. Aslında her istediğimiz, her dediğimiz oluyor. Ama bizim ne istediğimize bakmamız gerekiyor burada. Şimdi Zülkarneyn'den geliyor bak o ta Zülkarneyn Seddi'ne kadar halkaların dünyayı entegre edilmesi, ley hatlarının oluşması, o ley hatlarının Zülkarneyn'le beraber bozulması, bozulmuş olan sistemin demir ve bakırla Yecüc Mecüclerin üzerine kapatılması gibi. Yine aynı şekilde Atlantis, Mu'yu parçalamaları, Nuh tufanının olması, suyla yok edilmesi, dünyaya yayılması. Burada hepsi, bunların hepsi Talmud kitaplarında ya da Tevrat kitaplarında yazıyor. Büyük İncil kitaplarında da yazıyor ama çoğu kaçırılmış, gizlenmiş, yok edilmiş, değiştirilmiş.
Hı hı. Şifreli gibi.
Ama yine de bunları yer altına bir taraftan da iyi tarafı ne biliyor musun? Bir taraftan şöyle düşündüğün zaman o yeraltı sistemi bunları koruyor. Bak bizler yok ediyoruz ya insan olarak insan hani şeytan kısmı biz kısmı ya da bizler de yok ediyoruz değil mi?
Hı. Evet.
Yağmalıyoruz yani Kur'an'ı bile yağmalıyoruz ya. Şimdi onların bir taraftan da bu diğer alt sistem, yeraltı sistemleri bu kitapları gizleyebiliyor. Madenleri gizleyebiliyor, yani saklayabiliyor insanlardan koy.
Evet.
İnsanlar orası dediğin şey bir perde çekiyor, görünmüyor mesela. Yüzyıllarca yıl saklanabiliyor.
Var ama görmüyoruz.
Kitaplar da böyle saklanıyor.
Hı hı.
Görmüyorsun. İyi tarafları yok edemezsin yani her şey var.
Şimdi diyor ki Arkonların lideri Marduk, Demiryah ve Arkon dediklerimiz işte biyorobotik varlıkların yapılması. O zamanda da Enki ve Enlil'in oğlu Marduk'un öldürülmesi. Yani Tevrat'ta Rab Marduk, Yahve artık biyoenerjik olarak kaybolmuş. Tevrat'taki yazanlar ayetlere göre baktığımızda kan istiyorlar bunlar.
Evet.
Çocukları, genç kızları, küçük yaştaki genç 9 ve 14 yaşına, 10, 18 yaşına kadar olan çocukların kızları. Burada bir de 2 yaşına kadar olan çocukların da bebekleri o ritüellerde öldürülmesi aslında ruh çağırma. Onlar öldüğünde zaten yardıma geliyorlar ya, melekler yardıma geliyor.
Evet.
Melekler yardıma gelince bakın sistemi nasıl işliyor. Oradaki bebeğe yardım gelecek öleceği sırada karabasan gibi. O kendileri bir karabasan, çocuğun üzerine karabasan gibi yığılıyorlar, korkutuyorlar. Tekrar o sırada melekler onların yardımına geliyor. Yani ruhlar yardıma geliyor ya.
Hı
Onların amaçları ne biliyor musun? O ruh çağırmalarını, o bebeğin ruhu bize geçerse işte bunu başarmak istiyorlar aslında.
hı.
Amaçları o. Tamam, taciz, şu bu falan, cinsel ilişkiyle kan dönüştürülmesi, DNA'nın bozulması onların aslında amaçları o. Yani ruhları kendi üzerlerine çekmek. Çünkü onlar 13. boyutta kaldılar. Hani 19 boyut ya, arkonlar 13.
Evet.
boyuta kadar herkes çıkabiliyor. Ama ruhunu satanlar 13. 14. boyuta geçemiyorlar. Yani kristal bilinç olamayacakları için şimdi o kristal bilinç olan yeri 5 boyutu da hatta 7 boyut var.
Hı hı.
13 pardon 13 ne yapıyor? 6 boyut mu oluyor? 19 boyuta geçmekleri için, yani ölümsüz olmaları için kristal bilinç olmaları gerekiyor. Ve tekrar zaten onlar bu dünya düzleminde Black Ball gibi siyah tekrar tekrar dönüşebildikleri için ruhları da elde ettiklerinde tamamen dünyayı sahip olacaklar.
Ele geçirmiş olacak.
İstedikleri gibi ele geçirmiş olacak. Şu anda ele geçirilmiyor. Yani savaş var. Niyetleri o. İşte o çocukları öldürmeleri sebebi de o. Ölümsüzlüğü yakalamak, ruhsal olarak 19. boyuta çıkabilmek, kristal bilinç olabilmek. Bu bizde var. Bak bizde var bu ama onlarda yok.
Hı hı.
Ne kadar şu anda sistemin altında gözüksek de E, zulmediliyor gibi olunsa da aslında bizi öldürseler de ne yaparlarsa yapsınlar.
Evet.
Sonuçta biz bir kristal bedeniz. Muhteşem bir şey. Diyeceksin ki onlar neden kristal bilinç değil? Çünkü onlar iblis olarak kalmak istediler. Çünkü onlar o şekilde olmak istedi. Ya da o yaratımları oydu zaten.
Hı hı.
Şeytan hani ateşten yaratılmıştım, ben onları secde etmem dediği şeydi. Zaten orada o da onu da kabul etmedi. Kabul etse belki ruhsal olarak o tarafa da geçebilecekti. Bak açılımı görüyor musun mesela bunu, işte sebebi bu yani.
Evet.
Hani ruhumuzun, bizdeki olan ruhumuz, bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Hani öyle bir ritüele ihtiyacımız yok.
Biz doğal olarak akışta geçebilirken onlar ona sahip değiller.
Doğal olarak zaten varız. Geçebiliyoruz. Ama şöyle de bir şey var Betül Hocam. Normalde sen de istersen onlar gibi olabilirsin. Hani diyorlar ya hani işte ruhunu satan seçimler, tabii seçimlerle.
Seçimlerle.
Ama onlara yemin etmen gerekiyor. Yani bu dünya için çalışman gerekiyor. Yani her şeyi işte sen de aynı onların yaptıklarını yapacaksın. O zaman senin ruhunu da çekiliyor.
Hı hı.
İşte zaten o kişileri de onun için alıyorlar. Yani mesela senin gibi ya da benim gibi birisini alıyorlar içeriye. Onların da ruhlarıyla onu yani onların yüzüsü hürmetine onlara da ruh gel sana işte çağıralım falan. Çünkü ona geliyor sana, onlara gelmiyor ki. Yani senin gibi temiz birinin için geliyor. Sen de diyorsun ki tamam ben varım, sizinle olacağım diyorsun.
Evet.
Gidiyorsun tamam mı? Onların ritüellerine katıldın.
Dünyasal maddesel aleme kapılıp kendi inançların ve şeylerinden çıkıp satmış oluyorsun.
Evet. Evet. Bak aslında 19. Boy 19 boyutu kaçırıyorsun kendini sattığın için.
Evet.
Tamam mı? Onlara ruhunu bir şekilde o arada yaşasınlar diye onlara kullandırtıyorsun.
Evet.
Tamamen şey yapamıyorlar.
Senin enerjinden, şeyinden yararlanıyorlar.
Onu yapmaya çalışıyorlar. Enerjiden sen yararlanıyorlar. Bir de sen <laughs> burada buraya düşmüş oluyorsun. Günaha da girmiş oluyorsun. Pisliğe bir de çıkamıyorsun da. Bak bir de çıkamıyorsun. Bir daha tekrar reenkarne olduğunda kim bilir nasıl toprak mı olacaksın? Black pot olarak dönmek yani yapışkan siyah balçık pislik olarak düşün.
Hı hı.
Yani sen bir kristal bedensin ama onun içine de girmişsin bu arada. Ha, şu anda sıyrılabilir misin? Evet, sıyrılıyorsun sonuçta. Senin ruhsal bir varlık olduğun için sıyrılabiliyorsun ama onlar sıyrılamıyor. İşte o ruhsuz bir varlıklar, ateş. Ateşin içerisinde ateş yandıkça ne oluyor?
Hı hı.
Ama işte o ateşin içinde sen ne diyor? Kur'an'da yazan şey, o ateşi körükleyen şey insan bedenleri ve cin bedenleri.
Ama o beden, o insanlarla yakıt olacak dediği, taşlaşacak dediği o ya tarafa kayanlar, temiz olarak kalanlar değil. Burada işte onu ayırt etmemiz gerekiyor. Yani aslında buradaki bilgi çok güzel. Şu andaki verdiğim bilgi gerçekten çok güzel.
Evet.
Hani idrak edebilirsen tabii dinlenmesi. <laughs> Yani zaten artık herkes kendini kurtarma çabasında aslında dinlense de şu anda bu bilgiyi almak bile kendi kendimize bilgilenmek bile çok büyük bir diyor ya işte bir kişiyi kurtar.
Evet.
Ha, neden anlatıyorsun dediğinde bu, hani buradakilere neden anlatıyorsun ne diyor?
Biz aktaralım hocam, alması gerekenler alsın.
Bir kişi için. Yani bir kişi için bile olsa sesimizi çıkarmamız gerekiyor. Sesini çıkarmayan, konuşmayan dilsiz şeytandır diyor zaten. Onu da söylüyor.
Evet.
Bir de kodumuzda zaten rehber olmak kodumuzda, peygamber bilinci kodumuzda olduğu için bir şeyi biliyorsan, doğru bir şey biliyorsan söylemen gerekiyor. Madem bu bilgiyi elde ettin, onu aktarman gerekiyor.
Hı hı.
O zaman şimdi diyor ki kendimizi finanse, tabii ki temiz yaşamak, dikkat etmek, şu andaki onların ürettikleri şeyleri yememek, içmemek, yaptıkları şeyleri yapmamak, e, onların oyunlarına düşmemek, giysiler siyah benzinden, petrolden, siyah balçıktan, blackwood'dan yapılan yapışkan besinler, besinler dediğimiz gibi dikkat etmek.
Hı hı. Hı hı.
E, havamız, bak havaları, havanın içerisine püskürtüyorlar. Ley hatlarına püskürtüyorlar. İşte o yüzden oraları kapatmaya çalışıyorlar. Ruhsal olarak oradan akışı almayalım diye. Çünkü kendileri alamıyorlar. Birçok bilgilere sahipler. Hani sen diyorsun ki hani tabii ki 13 boyuta çıkabiliyorlar ama onun üstüne çıkamıyorlar. Zaten bilgileri alıyorlar.
Evet.
Ama o işte onun üstüne çıkamak, kristal bilinç olmak. Onları yapamıyorlar işte. Say her şeyi yapabiliyorlar.
Hı hı.
İşte biz de bunların dediğim gibi oyunlarını, aşılar, çocukların işte çocuklara yapılan aşılar, dikkat etmemiz gerekiyor hepsine. Biz Homo sapiens olarak arkonik yapı bizde var, doğal yapı. Yani sen kendini nasıl diyor, geçen birisi bana diyor ki şaman, şamansın zaten. Yani Homo sapien dediği şamansın, doğadasın. Doğada yaşamaya entegre edilmiş bir sistemin içerisinde senin vücudun hücrelerin onu o yapıda. Yani sen bir buğdaydan beslenmelisin.
Genlerinde var.
Yapışkan bir, onların yaptığı yapışkan pislik, o yaptıkları kekler kek değil, yedikleri o börek, böreğe bakıyorsun, börek, börek mi başka bir şey mi? Kek başka bir ya fark ediyor musun?
Evet. O jel şeklinde jelibonlar, şeyler falan hepsi.
Yani hazır aldığında resmen, evet, jel, jelibonlar onlar kana yapışıyor. Bir de gitmiyor da yani. Gitmiyor düşünebiliyor musun? Ya o kemiğine, iliğine yapıştığında değişik bir şey yani sürekli temiz yaşamaya çalışmamız gerekiyor aslında başka da Ruhsal olarak ruhumuzu, hücrelerimizi çıkartmak, temizlemek bizim görevimiz.
Evet.
İşte görevimiz bu. Hani aslında görevimiz bu yani. Bizde büyük bir şey tekamül yolculuğunda ama görevi yaparken de ibadetlerimize dikkat etmek, temiz yaşamak
Hı hı. Doğal beslenmek.
çok önemli tabii ki de. Hani doğal beslenmek, konuştuklarımızda, oturduğumuzda şey, enerjimizi, bedenini temiz tutmak, aynen.
Hı hı. Enerjini, bedenini temiz tutmak. Hı hı.
Aynen öyle.
Bunlar çok önemli.
Allahu Allahu Ekber diyelim, Allahu Alem.
Tamam hocam. Emeğinize sağlık. Öpüyorum sizi. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Ben de tekrar siz de sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Tamam.